Zaten.
Fikri Bey şöyle, şimdi o dönemde Cumhuriyet Halk Partisi götürdü şeklinde değil de şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seçim başarısı üzerine genel merkeze ve bize yoğun bir şekilde erken seçime doğru bir hamle beklentisi var. Geçen tecrübeden faydalanarak bunun daha yakında 10 ay önce yapılmış bir genel seçimin üzerine vatandaşın verdiği bu krediyi, yani bir hizmet noktasına, belediye noktasına belli bir başarı çizgisi yakalamadan şimdi hemen götürmenin o tecrübeyle beraber sıkıntılı olabileceğine dair bir öngörü. Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi değil de oradaki süreç artık anavatandan gelmiştir veya ondan gelmiştir, destek vermiştir. O detaya girmeden söyledim. Ancak şu şeye katılmıyorum Fikri Bey. Hani Kürt bölgelerinde yoğun oy almadık ama yalnız şunu kabul etmek lazım. İstanbul'da yoğun bir şekilde Kürt oyu aldık. Akdeniz'de, Ege'de aldık. Yani aslında toplama bakarsanız Türkiye genelinde Kürtlerin en çok oy verdiği partinin Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Bugün yani birçok Kürt önderin de kabul ettiği bir şey. Yani %4'lerde kalan bir dem oyu var birçok yerde. Bu kadar büyük yeri, bu kadar büyük belediye almak için Batı'da, özellikle İstanbul'da, güney sahillerinde Kürt oyları olmadan zaten olmaz. O yüzden Kürtlerin şu anda en çok oy verdiği partinin Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu ben düşünüyorum. Bunun ayrı bir sorumluluk da gerektirdiğini tabii ki bundan sonraki süreç için onu belki tartışırız. Bir yere daha dikkat çekeceğim. Karadeniz bölgesi çok enteresan. Artvin'den Zonguldak'a kadar ben bir ulusal kanalda dedim ki AK Partili milletvekili de vardı. Göreceksin dedim, Artvin'den Zonguldak'a kadar bütün sahil şeridindeki büyük illeri biz alacağız. Bakın şu anda Artvin merkez, Trabzon Ortahisar merkez ilçesi, Giresun merkez, Ordu merkez Altınordu ilçesi ve Ulaştepe genç başkanım. Samsun Atakum zaten bizdeydi. Sinop yine bizdeydi, tekrar devam ediyor. Bartın ve Zonguldak. Şu anda hepsi bizde. Rize'de sadece merkez bizde değil ama Rize'nin de Ardeşen en büyük ikinci ilçesiyle Pazar ve Çayeli'de MHP'de olduğunu düşünürseniz oranın da ekonomik olarak ağırlıklı bölgesi. Çok dehşet bir şey bu. Karadeniz'de eğer Artvin'den Zonguldak'a kadar bütün zinciri tamamlamışsanız seçmen size bir mesaj veriyor. Yani bu bir şanstır. Bütün her kesimden oy alan, sağ kesimden ve Kürtlerden özellikle şu konjonktüre rağmen oy alan bir parti bunun gereğini de yapmalıdır. Bundan sonra bu fırsatı değerlendirip daha yukarıya taşımalıdır. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Peki.
Galiba İpek Hanım, galiba Mustafa Bey ben iyi anlatamadım.
Buyurun.
Van'da, Siirt'te, Hakkari'de, Diyarbakır'da ve benzeri illerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranı %1 ile 3.
Onu anladım Fikri Bey.
Kürtler oy vermiyor.
Onu anladım ama bakın o bölgelerde konsolide oldu tabii ki.
İzin ver.
Oradaki adayların üzerine konsolide oldu.
İzin verirsen bu hamaset yanlışa götürür sizi. O nedenle söylüyorum. İstanbul, Mersin, Antalya gibi, İzmir gibi yerlerde Kürt oylarını alabiliyorsunuz. Kürt oylar falan demek doğru değil aslında. Siz insanları ırkı, dili, disi, dini, mezhebi ayırmadan sandıkta birleştirecek bir noktaya getirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla uygulayacağınız politika Diyarbakır'da da size oy vermelerini ve Diyarbakır'da belediyeyi kazanmanızı neden olmalıdır. Uygulayacağınız politika sizi Van'da da kazandırmalıdır, Mardin'de de kazandırmalıdır. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Bunda zaten bir sıkıntı yok.
Yoksa İstanbul'da aldık oyları.
Bundan sonraki süreçte bunu çalışması lazım zaten. Bunda bir sıkıntı yok ki. Yani Diyarbakır'daki, Siirt'teki seçmenin oradaki DEM adayına yoğunlaşmasından doğal bir şey olamaz.
Bu sıkıntı ama anlattığınızda bu anlamamış görünüyorsunuz. Bunda sıkıntı var. Yani sıkıntı oradaki insanların insan olduğunu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin onları kucaklaması gerektiğini söylemeniz gerekiyor. Bütün mesele bu.
O tabii ki onu zaten söylüyoruz dedim.
Onların
Zaten cümlemi, Fikri Bey, cümlemi kaçırdınız sanırım.
istedikleri sorunlarının çözülmesi doğrultusunda olmalıdır.
Bakın cümlemi kaçırdınız sanırım. Ben dedim ki bundan sonra Kürtlerin, Kürt seçmenin daha doğrusu verdiği bu fırsatı Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerlendirip buradaki görevlerini de yapması lazım. Çünkü her kesimden oy alıyor. Kürtlerden de oy alıyorsa onunla ilgili de bazı gereken şeyleri yapması lazım. Bu fırsatı değerlendirmesi lazım diyorum.
Yok yok, ben anladım sizin ne demek istediğinizi anladım ama anladım, arkasından Karadeniz'e döndünüz.
Bir de hani değişim açısından hani tam bir değişim olmadı meselesi vardı.
Üst üste geliyor sözleriniz. Hiçbir şey anlaşılmıyor şu anda.
Değişimle ilgili de gerçek değişimi özellikle Eylül ayında yapacağımız, Sivas'tan başlatacağımız tüzük kurultayında kurumsal olarak esas değişiklikleri yapacağımızı da bir not olarak söylemek isterim. Tabii ki şu anda genel başkan değişim dışında çok büyük bir değişim olmadı.
Eylül'de Sivas'tan başladı.
Eylül'de, 4 Eylül'de Sivas'ta başlayacak olan tüzük kurultayıyla esas kurumsal değişiklikleri, söz verilen kurumsal değişiklikleri biz de bekliyoruz. Orada yapılacak. Şimdiki tabii ki sadece yönetimin hani genel başkan merkezli bir değişiklik oldu. Tabii bir de seçim politikaları sahadaki pratiğimiz biraz değişti. Fakat esas değişim ben tüzük kurultayımızla beraber olması gerektiğini olacağını söylüyorum.
Peki.